Bir coşku var içimde bugün kıpır kıpır Uzak çok uzak bir yerleri özlüyorum Gözlerim parke parke taş duvarlarda Açılıyor hayal pencereleri Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum Kekik kokulu koylardan aşar Güvercinler ülkesinde dolaşıyor Bir çeşme başarıyorum arıyorum Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp Mis gibi nane kokuları arasında Ruhumu dinlemek istiyorum Zikret almış her şey Güne gülümserken papatyalar Dualar gibi yükselir ümitlerim Güneş de kol kola kırlarda koşarak Siz peygamber çiçekleri toplarken Ben